Merhaba arkadaşlar. Şu anda Topkapı Sarayı'ndayız. Karşısı arz odası. Şu an her tarafta bir restorasyon çalışması var. Günden güne daha da güzel, daha da iyi oluyor burası. İnşallah bir an önce biter de daha keyifli gezintilere, videolara sebep olunur. Topkapı Sarayı harika bir yer bence. Gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Aslında bir de gezdiğimiz tarihi eserleri rahat rahat videolayıp fotoğraflayabilsek daha da harika olur bence. Elbet bunda bir sebebi vardır. Çekemememizin, izin verilmemesinin. Yanlış hatırlamıyorsam burası arz odası, daha önce sünnet odası olarak diye de kullanıldı. Yok. Daha ilerideydi sünnet odası, pardon. Birazdan diğer videomuzda Sarayburnu'nu görecek bölüme geçeceğiz. Şu karşıda gördüğümüz yer Peygamberimizin ve birçok din bilgininin eserlerinin olduğu Osmanlı'ya teslim edildiği yer. Eğer izin verirlerse orada da ufak bir çekim yapacağız. Bir aksilik yaşamazsak. Kütüphane. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.